Peki Allah-u Teala bu zalimlerin cezasını bu dünyada e, neden vermiyor? Veremez mi? Vermeye gücü mutlaka var. Yani bunların cezasının tamamını ahirete mi erteliyor? Bu dünyada da cezasını verdiği zalimler, günahkarlar var mı?
Bir defa Cenab-ı Hakk'ın sisteminde mutlak yani karşılık, ceza ve dolayısıyla adalet ahirete bakan yüzüyle. Neden? Burada olsun kardeşim, niye oraya öteliyor dediğimizde bunun çok anlaşılır bir sebebi var. Çünkü burada siz bir zulmü yapmaya kalkıştığınızda kalkışır kalkışmaz karşılığını bulursanız bir iki o zaman hiç kimse artık buna yeltenmez, irade kaybolur. Yani hiç kaçmıyor kardeşim. Yani öyle bir şehre gittiniz ki düşünün. Dediler ki öyle mobeseler var ki burada.
İnkara da düşmez artık.
Mümkün değil abi. En ücra köşede bile kırmızıda geçsen hiç şansın olmaz. Biz ne zaman cürme tevessül ediyoruz? Yanımıza kar kalacağı hesabıyla tevessül ediyoruz. Yani geçiyorum, yakalanmıyorum. Geçiyorum, yakalanmıyorum. Sonra bir tanesinde yakalıyorum. Bakıyorum, değer diyorum yani. Onda bir de yani kurtarır beni diyorum. Hırsızlık yapıyorum, yakalanmıyorum. Yapıyorum, yakalamıyorum, yapıyorum, yakalamıyorum. Bir tanesinde yakalıyorum, yakalanıyorum. Önemli değil diyorum ya. Kısa süre yattım çıktım, yine bana kolay geliyor diye devam ediyorum. Ama siz Allah'ın adaleti mevcut sisteme indirmesini söylediğiniz zaman Cenab-ı Hak bunu istisnasız yapacak kudrette. Gaybın e, bileni, allamul guyub, e, ala kulli şeyin şehid, yaşanan her şeye tanık, hiçbir şey la ya'zubu anhu mithqalu zerratin fil ardı ve la fis sema. Dolayısıyla hepsine karşılık verdiği bir e, ortamda artık zulüm diye bir şey kalmaz. Yani insanın iradesi kalmaz ki zulüm olsun.
İmtihan sırrı bozulur yani.
Ha, biz, biz burada niçin varız? Bize açılan bu steril, izole alanda buraya bunun için geldik. Kendimizi serbest hissedelim de var eden kudreti akledip kestirdiğimizde onun bize sağladığı bu temyiz ile, yani iyi ile kötü, güzelle çirkin, doğru ile yanlış, hak ile batıl, adaletle zulüm arasında tercihlerimizi olanca serbestliğimizle yansıtalım. Kendi e, ne olmak istediğimize kendimiz olanca serbestlikle karar verelim ve perde kapandığında bu sefer e, iyilerimiz hakkın katında ebedi güzellikte onun sevgisiyle buluşarak sonuçlansınlar ve böylece onlar diğer bütün mevcudattan da farklılaşmış olacaklar. Meleklerden de farklı olacaklar. Onlara Allah eman verecek. Artık sizi asla yok etmeyeceğim. Sizi hep mutlu edeceğim. Düşün, alemlerin Rabbinden böyle bir şeye karşılık varıyorsunuz. Bunu mevcudat alemi başından itibaren biliyordu. Allah'ın buna yetkin olduğunu, muktedir olduğunu. Ama neden vermez? Ver işte, bizi hep yaşatacağını, yaşatabiliyorsun işte. Ee, hep mutlu edeceğini, asla yok etmeyeceğini, bu sözü versen geri dönmeyeceğini de biliyoruz. O la yuhliful mi'ad. Öyle şey gibi değil yani. on gün sonra fikrinden döner. Bazen devletler bile fikrinden dönüyor değil mi? Otoriteler bile. Ama Allah tamam bu böyle dedi mi ona ebediyen kavuşuyorsunuz. Şimdi bunun, bunun varlığını kestirip de bunu istemek ve bunun sürecine girdiğimiz çok özel bir yolculuktayız. Ve bunun perde kapanasıya kadar hatta ye'tiyekel yakin bir süreç yaşıyoruz. Şimdi bu gerçeği göz ardı edersen ancak böyle bir şey söylersin. Allah niye zalime zulüm yaptığı anda dur demiyor. Tak böyle vursun. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Sakın sen Allah'ı gafillerin yaptığından, zalimlerin yaptığından gafil sanma. اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ. O sadece onları öteliyor.
Peki geçmiş ümmetler,
لِيَوْمٍ Teşhasu. Arada sadece adaletin tecellisi için sadece zaman farkı var. Sadece zaman meselesi. لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ.
Peki ya geçmiş milletlerde bazı toplumları işte ölçüde tartıda hile yaptıkları, adaleti yerine getirmedikleri, insanlara zulmettikleri için helak ettiğinden de bahsediyor Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala.
Ne güzel buyurdunuz. Bu helak. Bu ceza değil. Bu perdeyi kaldırma demek. Tamam, sizi sınadık, sınadık, sınadık. Adam olmayacağınızı belli ettiniz. Asla adam olmayacağınızı belli ettiniz. Defterinizi dürüyoruz.
Topluca bir.
Top kaldırıyoruz yani. Kişilerde de böyle. Ölüm helaktır. Yani intikal buradan oraya. Bu bir ceza falan değil. Bu bir ceza olsa adam öte tarafa geçmiş. Keşke ceza olsa diyor. Ya leyteni kuntu turaba. Keşke öldüğümde kalsaydım. Ölüm bir ceza değil. Ölüm bir intikal süreci. Hesap vermek üzere bir geçiş süreci.
Bu peygamberimizden sonra bu helak süreci artık kalktığına dair bir rivayet var herhalde değil mi? Yani böyle topluca bir milletin, bir ülkenin helak olması artık söz konusu olmayacak herhalde.
Yani önceki e, peygamberler risalet dönemleriyle e, o Resulün risalet dönemini de kapatan bir şekilde o ümmet kaldırılıyordu ortadan. Söz gelimi Hazreti Lut'undaki gibi. Hazreti Peygamber'inkiyle bu model uyumlu değil. Neden? Çünkü kıyamete kadar devam edecek, kendisinden sonra bir risalet dönemi bulunmayan son Resul. Ümmeti içerisinde parça parça toplu helaklar olsa bile bütün ümmetin ardını kesecek. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Ardı kesilip bütünüyle bitirilecek bir şey Resulullah'ın ümmetinde olsa o zaman sonrakiler için yeni bir risalet döneminin e, beklentisi ortaya çıkar. Burası kesildi, bitti. O yüzden bu model e, Resulullah'ın Hatemül Enbiya'nın sürecinde çalışmayacağı belli.